Türk tarihinin destanlarla dolu sayfalarında güçlü bir liderin yankılanan sesi vardır. Bilge Kağan. 7. yüzyılın ortalarında, iç karışıklıkların ve düşman saldırılarının kol gezdiği bir dönemde, Türk milletini yeniden bir araya getirmek için tahta çıkan bu bilge hükümdar, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir vizyoner olarak hafızalara kazındı. Kılıçla değil, akılla savaşarak zaferler elde etti. Halkına olan derin sevgisi ve bağlılığıyla bir ulusun kaderini değiştirdi. Onun hikayesi, yalnızca bir liderin değil, bir milletin yeniden doğuşunun öyküsüdür. Bilge Kağan'ın yaşamı, mücadeleleri ve bıraktığı miras, bugün bile ruhumuzu ateşle dolduruyor. Gelin, bu büyük liderin efsanesine birlikte tanıklık edelim. Bilge Kağan, 683 ile 734 yılları arasında yaşamış olan, Göktürk Kağanlığı'nın en önemli ve etkili liderlerinden biridir. Doğum adıyla Bilge Kül Kağan olarak bilinir ve genç yaşta tahta çıkmış, kısa sürede büyük bir liderlik göstermiştir. Göktürk Devleti'nin ikinci döneminin en parlak dönemlerinden birine damgasını vurmuş, devletin yeniden toparlanmasını sağlamıştır. Bilge Kağan, tahta çıktığında Türk halkı, iç karışıklıklar ve düşman saldırılarıyla zayıflamış durumdaydı. Hükümdarlığı süresince düşmanlarıyla mücadele etmiş ve Türk birliğini sağlamak için önemli adımlar atmıştır. Onun dönemi, aynı zamanda Türklerin batıda Bizans, doğuda ise Çin ile olan ilişkilerinin şekillendiği bir dönemdir. Bilge Kağan, düşmanlarına karşı yürüttüğü seferlerle devletin sınırlarını genişletmiş ve Türk askerlerinin savaş kabiliyetlerini artırmıştır. Savaş stratejileri ve askeri organizasyonu ile dikkat çekmiştir. Halkının refahını artırmak için ekonomik ve sosyal reformlar gerçekleştirmiştir. Tarım, hayvancılık ve ticaretin gelişmesine yönelik politikalar izlemiştir. Ayrıca Türk kültürünü yüceltmiş, Türk dilinin korunması ve geliştirilmesi için çaba sarf etmiştir. Bu, onun dönemi sonrası Türk edebiyatına ve tarihine de büyük katkı sağlamıştır. Bilge Kağan'ın düşüncelerini, yaşam felsefesini ve devlet yönetimine dair görüşlerini içeren Orhun yazıtları, Türk tarihinin en eski yazılı belgeleri olarak kabul edilir. Bu yazıtlar, 8. yüzyılda Orhun Nehri civarında dikilmiştir ve 3 ana yazıtı kapsamaktadır. Bilge Kağan yazıtı, Kültigin yazıtı ve Tonyukuk yazıtı. Bilge Kağan yazıtı, Bilge Kağan'ın anılarını, başarılarını ve halkına verdiği öğütleri içerir. Kültigin yazıtı, Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin için yazılmıştır ve onun savaşları ile devletin yükselişi üzerine bilgiler sunar. Tonyukuk yazıtı, Bilge Kağan'ın başdanışmanı Tonyukuk'a aittir ve onun yaşamına dair bilgiler içerir.
Orhun Yazıtları, Türk milletinin değerlerini, devlet anlayışını ve kültürel kimliğini yansıtır. Temel temalar arasında devletin önemi, halkın refahı, savaş ve kahramanlık öyküleri ile kültürel kimliğin korunması bulunmaktadır. Bilge Kağan, devletin bekası için birlik ve beraberliğin şart olduğunu belirtir. Yazıtlar, halkına olan bağlılığını ve onların refahı için yaptığı reformları önemli bir yer tutar. Askeri başarılar ve kahramanlık öyküleri, Türk milletinin savaşçı ruhunu yüceltir. Yazıtlar, Türk dilinin ve kültürünün korunması gerektiğine dair çağrılar içerir. Bilge Kağan, Türk tarihinde yalnızca bir lider değil, aynı zamanda bir düşünce insanı olarak da öne çıkmaktadır. Orhun Yazıtları, onun mirasını ve Türk milletinin tarihsel sürecini anlamak için hayati öneme sahiptir. Bu yazıtlar, Türk kimliğinin ve kültürünün gelişimine önemli katkılar sağlamış ve günümüzde de Türk dili ve edebiyatı açısından büyük bir kaynak niteliği taşımaktadır. İşte o her Türk'ün bilmesi gereken yazı. Akıl süsü dil, dil süsü sözdür. İnsanın süsü yüz, yüzün süsü gözdür. İnsan sözünü diliyle söyler, sözü iyi olursa yüzü parlar. Anam hatun, büyük analarım, ablalarım, gelinlerim, prenseslerim kariye olacaktı. Ölenler yolda kalacaktı. Kültegin karargahı vermedi. Olmasaydı hepiniz ölecektiniz. Altın, gümüş, pirinç, ipek, bunca şeyleri ölçüsüz veren Çin milletinin sözü tatlı, kumaşı yumuşak, yani armağanı çekicidir. Çinliler bu tatlı dil ve çekici armağanlarla uzaktaki milletleri kandırarak kendilerine çekerler. Yakına çekip kondurduktan sonra da fitne bilgisini yayarlar. Uzaktaki kavimler, Çinlilerin ne fesatçı olduklarını ancak o zaman anlar. Amucam Kapgan Kağan'la birlikte 25 sefer yaptık ve 13 kez savaştık. Yanılıp bize karşı gelen Türk kavimleriyle de savaştık ve onları da düzene soktuk. Ben, Tanrı gibi gökte doğmuş Türk Bilge Kağan, bu çağda tahtıma oturdum. Sözlerimi sonuna kadar dinle, iyi işit. Bütün küçük kardeşlerim, yeğenlerim, oğullarım, bütün soyum, milletim, sağdaki Şadapıt beyler, soldaki Tarkanlar, Buyruk beyleri, 30 Tatar, 9 Oğuz beyleri, milletim. Sözlerimi iyice işitin, sağlamca dinleyin. Bir bak tarihe, Türk'e baş kaldıranların sonu ne olmuş? Bu durumdan Çin milleti yararlanmış. Açık göz, hileci Çin milleti, kardeşi kardeşe, milleti birbirine düşürmüş. Bu tuzağa düşen Türk milleti, il tuttuğu toprağı elden çıkarmış, başına geçirdiği kanını yitirmiş. Soylu erkek oğulları Çin milletine köle, genç kızları kariye olmuş. Bazı Türk beyleri Türk adını bırakıp Çince adları almaya başlamışlar. Çin kağanına boyun eğmişler.
Tam 50 yıl, işlerini güçlerini Çin Kağan'ına vermişler, ona hizmet etmişler. Bu düşünceleri at kafandan. Bütün boylar ayaklandı. Böylesine kenetlendikten sonra kim Türk'le başa çıkabilir? Doğuda gün doğusuna, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar olan yerler içinde yaşayan milletler hep bana bağlıdır. Bunca milleti, bunca ülkeyi düzene soktum. Oralarda artık kötülük yoktur, kargaşalık yoktur. Türk Kağan'ı Ötüken ormanında oturursa, ilde sıkıntı, bunalım olmayacaktır. Doğuda Şantung Ovası'na kadar ordu sevk ettim, denize ulaşmamıza az kaldı. Güneyde Tokuz Ersin'e kadar ordu sevk ettim, Tibet'e erişmemize az kaldı. Batıda İnci Irmağı'nı aşarak Demirkapı'ya kadar gittim. Kuzeyde Yir. Bayırkuların toprağına ordu sevk ettim. Bunca yerlere Türk adını, Türk şanını alıştırdım. Ey Türk milleti! Bu ülkeyi küçük kardeşim Kültigin ile öle yite kazandım. Kazanıp, alay milleti ateş, su kılmadım. Ey Ötüken ormanının milleti! Kötü kişi gelip birliğini bozmasın, silahlı gelip seni dağıtmasın diye sana burasını il tuttum. Töreyi kazandırdım. Ey Türk milleti! Tatlı sözlere, yumuşak armanlara kandınız ve birçoklarınız öldü. Yine yanılırsan ve güneydeki Çogay ormanına, Tögültün ovasına gidip yerleşirsen, ey Türk milleti, öleceksin. Oralara gittiğiniz zaman Çin'den gelen kötü kişiler aranıza sokulur ve sizi şöyle kandırırlar. Onlar uzaktakilere kötü, yakındakilere iyi armağanlar verirler. Küçük kardeşim Kül Tegin öldü. Görür gözüm görmez oldu. Bilir bilgim bilmez oldu. Zamanın takdiri Tanrı'nındır. Kişioğlu ölmek için yaratılmıştır. Yaslandım. Gözden yaş, gönülden feryat gelerek yanıp yakıldım. Milletimin gözü, kaşı ağlamaktan fena olacak diye sakındım. Kül Tigin koyun yılında, 17. günde uçtu. 9. ayın 27'sinde yuğ yaptırdık. Barkını, nakışlarını, yazılı taşını, maymun yılında, 7. ayın 27'sinde ona saygılar sunup kutluladık. Nis bilgisiz kişiler bu sözlere kanıp oralara gitti ve öldüler. O yerlere varırsan ey Türk milleti, öleceksin. Ötükende kalıp, oralara kervan ve kafile gönderirsen, sıkıntın olmaz. Ötüken ormanında oturursan, ebedu il tutarak oturacaksın. Tok olacaksın. Ey Türk milleti! Sen, aç olunca tokluk nedir bilmezsin. Fakat tok olunca da açlık nedir düşünmezsin. Böyle olduğun için, seni yüceltmiş olan Kağan'ının sözünü tutmadın. Onun sözünü almadan yerden yere vardın. O yerlerde tükendin. Geri kalanlarınla, daha da zayıflayarak öle yite yürüyordun. Ötüken ormanında yabancılar yok. Ötüken'den daha iyi yerde yok. İl tutulacak yer Ötüken ormanıdır.
Bu yerde oturup Çin milleti ile aramı düzelttim. Sözümde yalan, yanlış var mı? Türk beyler, milletim, işitin. Türk milletinin derlenip il tuttuğunu, yanıldığı zaman öldüğünü buraya vurdum. Ne sözüm var ise bu ebedu taşa vurdum. Onları görerek, okuyarak bilin. Türk milleti, beyleri, tahtına bağlı, kanına itaat eden beyler olarak mı yanılacaksınız? Ben bu bengi, ebedu, taşı yonturdum, diktirdim. Güzel bir bark, türbe, yaptırdım. İçine dışına güzel nakış vurdurdum. Tanrı Türk kavmi yaşasın diye beni tahta oturttu. İçte aşsız, dışta giyeceksiz bir kavme kağan oldum. Babamızın, amcamızın kazanmış olduğu milletin adı sanı yok olmasın diye Türk milleti için gece uyuyamadım. Gündüz oturmadım. Küçük kardeşim Kültigin ile, iki şad ile öle yite kazandım. Tanrı yarlıkladığı için, kendi kutum, meziyetlerim, talihim var olduğu için ben, Kağan olarak tahta oturdum. Tahtıma oturunca, aç, yoksul, dağınık milleti topladım. Yoksul milleti zengin kıldım. Az milleti çok kıldım. Türk milleti sen açken tokluk nedir bilmezsin ama bir kere doydun mu da açlığı hiç düşünmezsin. Türk Oğuz beyleri, budunum bir işitin. Üste mavi gök basmadıkça, altta yağız yer çökmedikçe, Türk milleti, ilini, töreni kim bozabilir? Türk milleti, kendine gel, aklını başına devşir. Türk milleti, beyleri, sözümü işitin. Türk milletini toplayıp, il tutacağını bu taşa yazdım. Yanılırsa öleceğini yine bu taşa yazdım. Her ne sözüm varsa ebedu taşa yazdım. Ona bakarak bilin şimdiki Türk beyleri. Türklerim, alay beylerim, alay milletim. Kazanıp il tuttuğum bu yerden, kanından, beylerinden, suyundan, toprağından ayrılmazsan iyilik göreceksin. Evinde oturacak, dertsiz olacaksın. Sözlerimde yanlış var mı? Türk beyleri, millet, işitin. Üste gök basamasa, altta yer delinmese, Türk milleti, senin ilini, senin töreni kim bozabilirdi? Ey Türk milleti! Titre ve kendine dön. Bilge Kağan, bu yazısıyla yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda Türk milletinin kaderini şekillendiren bir simge haline geldi. Onun cesareti, bilgelik dolu sözleri ve halkına duyduğu derin sevgi, tarih boyunca nesilden nesile aktarılacak bir miras bıraktı. Bugün, Orhun yazıtlarında yankılanan düşünceleri ve değerleri, Türk kimliğinin temel taşlarını oluşturmaya devam ediyor.
Bilge Kağan'ın hikayesi sadece geçmişin bir parçası değil, ulusumuzun ruhunu besleyen, geleceğe umutla bakmamızı sağlayan bir ışık. Bu destanı yaşatmak ve onun mirasını anlamak bizlerin en önemli görevidir. Unutmayalım ki gerçek liderler zamanla silinmeyen izler bırakır ve Bilge Kağan bu izlerin en derinlerinden birini bırakmıştır. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.